Sorumluluk işi olduğu, vatandaşımızın can ve mal güvenliğinin anayasal hakkı olduğunu, bu noktada da iktidar, muhalefet, sivil toplum, organize sanayi, tüccar, esnaf, iş adamı, sanayici topyekün tüm imkanlarla şehrimizi İstanbul, Kuzey Marmara olası bir depremine hazırlamak hepimizin yükümlülüğünde.
Kesinlikle. Evet.
Bununla ilgili herkesin sorumluluk alması gerektiğini, daha önce tabii ki alındı, belli bir mesafe kat ettik ama bundan sonra bunu daha güçlü irade koyarak ortaya e, arzu ettiğimiz artık kentsel dönüşüm seferberliğine yapılarımızın direncini arttırma noktasında hep birlikte çalışmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bu da bir çağrı olsun. Başkanım, <clears throat> bu büyük proje için anlattığınız e, nitelikli iş gücü ve ara eleman durumumuz nedir?
Tabii e, bu pandemi süreciyle girdikten sonra bu ekonomideki dengelerin değişmesi, finansman dengelerinin değişmesi, döviz kurlarındaki artışlar e, birçok ara eleman, işçi, kalfa, usta dediğimiz e, kesimin, e, kıymetli arkadaşlarımızın yurt dışında daha yüksek ücretlerle döviz artışlarından dolayı bir çalışma imkanı oluşturdu bu pandemiyle beraber. Burada bir yurt dışına bir iş gücü kaybı ilk anda oluşmuştu. Ondan sonra belli bir ölçekte Türkiye'de, şimdi biz inşaat malzeme maliyetleri son beş yılda inşaat maliyetleri on kat arttı diyoruz ya. TÜİK verilerinden bahsediyorum.
Evet.
Malzeme maliyetimiz bir arttıysa bu son dönemde, son beş yıllık bu iki bin yirmi bir ile yirmi beş, dört yıllık dönemde işçilik maliyetimiz inşaat malzeme maliyetinin iki katı arttı.
Evet, öyle oldu.
İşte yurt dışına göç, altı Şubat sürecinden sonra on bir şehrimizdeki imar süreci, oradaki inşaat yapım sürecine kayan bir iş gücü ve en önemlisi de Berrin Hanım, maalesef alttan bu işe, bu mesleğe eğilimlerin, yönlendirmelerin çok az olması. Şimdi bizim ara eleman Türkiye'nin önünde tüm meslekleri ilgilendiren bir sorun olarak duruyor. Geçtiğimiz günlerde Sanayi Odası Başkanımızla bir programdaydık. Kendisinin de sanayi üretiminde, imalat sanayindeki ara eleman problemlerini ifade etti. Farklı bulunduğumuz ortamlarda, farklı meslek gruplarındaki arkadaş, bu Türkiye'nin önünde büyük bir problem olarak gözüküyor. Şimdi biz bunu nasıl aşacağız? Bu tabii sosyolojik de bir olay Berrin Hanım. Biz ebeveyn olarak ben çocuğumu sıvacı yapmak istemiyorum. Alçıcı yapmak istemiyorum. Tesisatçı, elektrik tesisatçısı, fayansçı, kaloriferci, inşaat kalıp kalfası, demir ustası yapmak istemiyorum.
Daha önce belki ebeveynlerin şöyle bir düşüncesi olmuş olabilirdi. Evladım işte buralarda çalıştığında çalışma koşulları biraz daha diğer mesleklere göre ağır, getirisi de öyle yüksek ücretler değil. Ama inanın Berrin Hanım, şu an geldiğimiz noktada inşaat sektöründe ara eleman, az önce bahsettiğim vasıflarda özellikteki ara elemanların aldığı ücretler, hani bunu üzülerek ifade ediyorum.
Mühendislerden fazla.
Mühendislik kardeşlerimi de e, kıymetli o e, kardeşlerimi de e, bu noktada üzmek istemiyorum.
Çok ayrı.
Ama birçok mühendis kardeşlerimizden, teknik personelden daha yüksek gelir elde etmeye durumundalar şu an. Öyle bir iş gücü arayışı oluştu. Bu yüzden de ailelerimizin artık ekonomik kaygılar veya yarın sosyal statü, işte evlendirmek için işte benim oğlum, daha önce e, üzülerek ifade ediyorum, hani kendimi de işin içine katarak, ya fayansçıyla mı kızımızı evlendireceğiz, sıvacı gibi toplumun sosyolojik o algısı da kırılmıştır.
Hmm, evet.
E, ara eleman bu ülkenin en fazla ihtiyaç duyduğu ve ekonomik getiri olarak da gelir anlamında da çok ciddi gelirler elde edebilen bir pozisyondadır. Bunun bir sosyolojik durumu ailelerin çocuklarını yönlendirmesi var. Bir de akademik bir durumu var. Bu çok önemli.
Okullar.
Bizim meslek okullarının yaygınlaştırılması, bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi ve bu yönde yavrularımızı, evlatlarımızı yönlendirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
İnsan üzülüyor. Büyük bir uğraşlar, çabalar, gayretler sonucunda üniversiteyi kazanıyor. dört yıl, beş yıl boyunca o mühendislik fakültesinden mezun olan benim için inanılmaz ciddi eforlar sarf ediyor.
Evet.
Evladımızın beklentisi var. Ailenin mühendisi olduğu için bir beklenti içine giriyor. Üniversite bitiyor, iş hayatına bir giriyor. Maalesef birçok mühendis kardeşimiz olduğu için istihdamdan dolayı yüksek oranda mezun olduğu için bakıyorsun maaşları çok düşük seviyelerde kalabiliyor.
Çok var.
Az önce bahsettiğim ara elemanın yarı ücretinde dahi maaş alan genç mühendis kardeşlerimiz oluşuyor. Bunları doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Herkes üniversite mezunu olacak diye bir şey yok.
Yani.
Yani bugün üniversitelerimiz güzel bir master planlamayla, ciddi bir araştırmayla tüm meslek gruplarının ihtiyaç duyduğu ara eleman, beyaz yaka gibi araştırmalar kısa ve orta vadede ülkenin ihtiyacı olarak hesaplanır ise, aşağıda da ilkokuldan başlayarak bu yönlendirmeler yapılır ise bizim insanımız ihtiyaç duyulan alanda kendisinin de haz alıp mutlu olacağı bir gelirle, keyif alacağı bir işle hayatını idame ettirir. Bu da bir önemli bir akademik durum olarak önümüzde duruyor. Yani sektörümüze döndüğümüzde bu iş gücü kaybı eskiye oranla belli bir ölçekte giderildi.
Bu pandemiyle başlayan, yurt dışına çıkan, işte ondan sonra altı Şubat süreciyle oraya birden yönlenen ara eleman işçilik gücü şimdi belli bir ölçekte piyasada artık meslektaşlarımız eskiye nazaran çok daha rahat iş yapabilme kabiliyetine ulaştılar. Ama e, Berrin Hanım, önümüzde yapmamız gereken ülke olarak da meslektaş olarak da çok işimiz var. Nedir?
Çok.
Az önce bahsettik. Türkiye'de yaklaşık iki milyon acil çözüm bekleyen kentsel dönüşüm.
Hmm.
Yaklaşık beş milyon vatandaşımız bu ülkede ben ilk defa ev sahibi olmak istiyorum diyen bir başvuru. Kocaeli özelinde yaklaşık yüz bin bağımsız bölüm kentsel dönüşüm bekleyen konut projesi.
Hı hı.
E bunları böyle bir çuvala koyduğunda bizim önümüzdeki kısa ve orta vadede üretmemiz gereken, yapmamız gereken inşaat sektörü olarak birçok yapı var. E bunları kimle yapacağız? İş gücü, insanla. E şimdi bunun planlanması bu yönde yönlendirilip bizim bahsettiğimiz o ara eleman iş gücüne her sene belli periyodik aralıklarla iş gücüne dahil etmemiz gerekiyor.
Daha fazla.
Yoksa tekrar e, aynı sorunlarla yüzleşeceğiz.
Tabii. Baş, aynı. Evet, yani yeri verdi, malzemeyi aldı, ne onları kim yapacak?
Aynen öyle bir duruma düşeriz.
Ara eleman lazım. Peki, çok teşekkür ediyorum. Daha aslında çok konuşacak konumuz var ama bu program için daha çok kentsel dönüşümü konuştuk. Çok önemliydi Oğuzhan Bey. İnşallah bir dahaki e, yayınımıza yine gelirseniz diğer konularımızı da, şu an konuşamadığımız konularımızı da e, mercek altına alırız. Ben size çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ediyoruz bize böyle bir imkan sunduğunuz için.
Ne demek, ne demek Oğuzhan Bey. Evet sevgili seyirciler, bugün e, yine bir programımızın sonuna geldik. Umarım e, Oğuzhan Bey'in bu coşkusu size de geçmiştir. Gerçekten çok önemli e, bize bilgiler verdi. Özellikle kendi ilimiz için, Kocaeli için. E, umarım bu projeler hayata geçer. Umarım e, hepimiz sağlıklı, güvenli, mutlu olacağımız e, çatıların altında yaşarız. Bugünlük hoşça kalın. İyi günler.